Lezzetli mi? Saçlara bak. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Elindeki ne?
Kestane.
Kestane. O kestaneyi çok seviyoruz biz, değil mi kızım? Öncelikle arkadaşlar merhaba. Uzun zamandan sonra bayağı bir YouTube çekemedik arkadaşlar.
Evet, merhaba.
<laughs> Neden çekemedik kızım?
Durun, bekleyin. Çekemediğimizi bekleyeceğiz, göstereceğiz. Şimdi bugün kestane yiyeceğiz.
<laughs> Kestane yeme videosunu çekelim bugün. <laughs> Arkadaşlar kestaneyi gerçekten çok seviyor. Ben de seviyorum. Kızım da seviyor. Talha da seviyor da babayla biraz onlar az mı yiyorlar ha? Pek sevmiyorlar mı? Aslında seviyorlar da. Bize bırakmak için yemiyorlar yoksa. <laughs> Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size bir sürprizimiz var. Tatam. Bugün değişik bir şeylerle başlayacağız. Değişik neyle başlayacağız kızım? Biber de almış geliyor. Arkadaşlar kaçırmış biber de. O acı değil mi? Hii, acı biber yiyor. Kim yiyebilir arkadaşlar? Tabii ki benim kızım ve bir sürü arkadaşlar da yer, değil mi? Hem acı değil bu arkadaşlar, şaka yaptım. Tatlı biber bu. <laughs> Arkadaşlar bugün size bu sefer bir börekle başlayalım dedik. Benim kızım gördüğünüz gibi buradan bir sürü eşyalar var. Bugün ne böreği yapacağız kızım?
Şey,
Ne?
Gül böreği.
Gül böreği yapacağız. Aferin benim kızıma. Ama neyle gül böreği yapacağız arkadaşlar? Beşamel soslu gül böreği.
Evet.
Çok lezzetli oluyor. Çok harika oluyor. Yam yam yiyeceğiz.
Sanki insan bayılacakmış gibi.
<laughs> Şimdi arkadaşlara başlayalım.
<laughs>
Ben şunu bir şarjını bir çıkarayım arkadaşlar. Telefonu şarja takmıştık. <laughs> Benim kızım çok bitirdiği için maalesef. Bakın arkadaşlar ben buraya tepsimizi hazır ettim. Yağlı kağıt da koydum. Şimdi bu gül böreğimiz için başlayalım kızım. 4 tane yufkamıza ihtiyacımız var. Yarım kilo ıspanak. Değil mi? Bir soğan. Soğan nerede? Evet. 2 tane yumurta. Evet. <laughs> Bir çorba kaşığı margarin. Evet. <laughs> Karıştırıyordum az kalsın. Bir su bardağı süt. Evet. <laughs> Bir çay bardağı sıvı yağ. Ben buraya yarım koydum arkadaşlar. Çünkü bu bardağımız bizim birazcık büyük olduğu için. Siz normal küçük çay bardaklarıyla bir tane koyacaksınız. Sonra 3 çorba kaşığı da yoğurdumuza ihtiyacımız var. Bulamıyordu az kalsın. Evet. Bunlar bizim yufkamızda kullanacağımız malzemeler.
Un.
Bu şey ıspanakla soğan, tabii ki onları da beşamel sosa koyacağız sonra.
Un.
Evet, bunlar da beşamel sos için gerekli. 2 çorba kaşığı sıvı yağ lazım onun için. Evet. 2 çorba kaşığı un ve 2 su bardağı süt lazım.
2 kaşık un.
Süt ben tekrar koyacağım.
Evet.
Ve tuz.
Evet.
Şimdi başlayacağız benim kızımla yapmaya. Ne yapacağız? İlk önce o soğan değil, o ne?
Bir de soğan. <laughs>
<laughs> Aa, bilmiyor mu?
Sarımsak. Sarımsak ya. Mantı. <laughs> Biber.
Evet, nihayet bildi arkadaşlar. Benim kızım böyle işte.
Soğan. Ne yapayım, soğanla karıştırdım.
Şimdi ilk önce neyle başlayacağız? İlk önce ıspanak ve soğana başlayacağız arkadaşlar. Onu margarinde iyice bir soğanları kavuracağız.
Açayım mı? Hı?
Ama evet, yapa yapa gösterelim direkt, değil mi? Hadi onları.
Açayım mı şimdi?
Hayır kızım, onları biz kavuracağız şimdi.
Ah.
Hadi bakalım. Ama evet, arkadaşlara söyleyelim bir tane ya. İlk önce söyleyelim, sonra yaparken de göstereceğiz. Arkadaşlar ne yapacağız? Yağımızda soğanı kavuracağız. Üzerine ıspanakları koyacağız. Birlikte kavuracağız. Sonra bunları hazırlamış olduğumuz beşamel sosa koyacağız. Beşamel sosu da nasıl hazırlayacağız arkadaşlar? Önce unu sıvı yağda iyice pembeleştireceğiz.
Pembe mi?
İçine evet süt, tuz ilave edip karıştıracağız. Sonradan da ıspanaklarla beraber karıştırıp böreğimizi yapmaya başlayacağız.
Hmm.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Evet.
Şimdi ne yapacaksın kızım? Ben ocağın altını açayım.
Hı hı.
Şimdi tereyağımızı içine katıyorsun. Kat kızım, hiç. Dur sen tabağı tut iyice. Ben birazcık daha sereyim. Hiçbir şeyimiz ziyan olmasın.
Hı hı.
Şöyle iyice alalım. Hı, bak. Burada.
Hı hı.
Şimdi bunu sen erit. O eridikten sonra içine şeyimizi koyacağız. Neyimizi koyacağız bunun içine? Soğanımızı.
Hı hı.
Arkadaşlar benim kızım durmadan kestane yiyor ya. Beni de özendirdin ya.
Hmm.
Arkadaşlar yağımız devam erimekte. Biz bu arada ben ne yaptım? Yanlış yaptım. Bunu tavamıza koydum. Çünkü bunu da kavuracağım. Onda da beşamel sosunu yapacağım. Bunun içinde birazcık yağları kaldı. Hiçbir zararı yok.
Hı.
Onunla zaten devam kullanacağız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın.
Durmadan kestaneci. Birazcık daha ısınsın. Sonra soğanlarımızı atalım. Soğanımızı da kattık şimdi. Yağımız ısınsın. Bunu da kavuracağız. Daha sonra da ıspanak katacağız. Birazcık kavuracağız. Bu işlem tamam. Beşamel sosa geçeceğiz. Arkadaşlar benim tezgahım yandı ya.
Kim yaptı onu Alara?
Ben.
Burayı kim yaptı?
Bilmem. Sen.
Ben yapmadım. Babişko yaptı.
<laughs>
<laughs> Bardağa koymuş arkadaşlar. Ocağın üzerine. O da ocağı da ben açmıştım. Çay hazırlamak için. Fark etmemiş. Onu da almış bardağı direkt oraya koyunca o sıcaklıkla yandı. Hadi bakalım.
Karıştırdım.
Arkadaşlar soğanlarımız biraz hafif pembeleşti.
Tek ben karıştırdım.
Kokusu çıktı. Kestane yiye yiye burada çalışıyoruz. Nasıl bir çalışıyorsak artık. Şimdi ıspanakları ilave ediyoruz. Çok yavaş karıştır bebeğim. Tamam mı? Ben altına azıcık kısayım.
Niye yavaş karıştıracağız?
Yavaş anlamda şey değil de dökülmesin diye demek istedim.
Ha. He, bir şey böyle kırılır mı diye. Hı?
Böyle yapalım biz. Tekrar görüşeceğiz. Arkadaşlar ıspanağımız kavruldu. Bunu da bu şekilde kavurduk. Bunu kenara aldık. Şimdi burada geri bizim tavamız, tenceremizi alıyoruz. Biliyorsunuz buna bir yağ koymuştum. Hiçbir zarar yok. Bunun içine ne koyacağız şimdi? Bu da
Oraya.
2 çay kaşığı sıvı yağımızı koyacağız. 1 çay kaşığı. Hadi ikisini koyalım. Biz anca olur. 2 çay kaşığını koyalım.
Bir şey oluştu. Oluşuyor.
Ne oluşuyor? Bak onlar ısınmaya başladı. Şimdi bunu koyacağız. O demin kullanmıştık ya kızım.
Evet.
O zaman tereyağı yapmıştık. Sonra ben tavayla tencereyi karıştırdığım için onun geri kalan tereyağı hiçbir şekilde zararı yok arkadaşlar. Bunu kavuruyoruz pembeleşinceye kadar.
Hı.
Kavur kızım, kavur. Kavur bebeğim, kavur. <laughs> Ne kadar güzel kavuruyormuşsun sen böyle. Arkadaşlar pembeleşinceye kadar kavuracağız.
Pembe.
Sonra içerisine tuz ve sütümüzü katacağız.
Pembe nasıl olacak bu?
Göstereceğiz şimdi arkadaşlar. Unumuz pembeleşti. Şimdi buna hemen 2 su bardağı sütümüzü katıp tuzunu da katıp karıştıracağız.
Rengi değişti.
Hemen hemen karıştıracağız, tamam mı?
Hı hı.
Sen karıştır, ben sütünü ilave edeyim. Karıştır kızım.
Uy.
Karıştır, karıştır, karıştır. Evet, şimdi kavurduğumuz una tuzunu da kattık. Alara'cığım birazcık korktu. O yüzden ben hemen almak zorunda kaldım. Benim kızım <laughs> korktu. Ve bunu karıştıracağız.
Fışkıyordu.
Evet. Hemen karıştıracağız, karıştıracağız.
Aa.
Koyulaşıyor arkadaşlar. Koyulaştıktan sonra da kenara alıp ıspanakları içine katıp karıştıracağız.
Değil mi kızım?
Hı hı.
Aşkım sen bir tane kaşık alıp tadına bakar mısın, tuzu iyi mi?
Tamam. İğrenç inşallah.
Bak orada sen... Ha pardon, sen yeni aldın neyse. Çok azıcık tuzuna bak.
Alayım.
Arkadaşlar bakın şimdi kaynamaya başladı.
Alamadım ya. Ay.
Ben altını hemen kısalım. Ve kenara alacağız.
Evet.
Arkadaşlar pişti. Bakın koyulaştı. Şimdi biz bunlara ıspanağımızı katıyoruz. Arkadaşlar benim ilk başta biraz ıspanaklarım sararmıştı. Ona hiç ziyan zararı yok. Çünkü maalesef biraz dolabımız bozuk olduğu için. Evet, almıştık.
Almamız lazım.
Evet. Dün aldık. Hemencik kötüleşmeye başlamış. Çünkü dolap çalışmıyor maalesef.
Ya, yeni almamız lazım.
Sipariş yapacağız. Şimdi bunu böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın içi bakalım nasıl lezzetli bir şey oldu. Amanın yanında yatalım. <laughs> Bakın arkadaşlar. Çok lezzetli oldu ya. Böyle bir lezzetli bir şey gördün mü kızım? Şuna bak ya.
Evet.
Şimdi yapışına başlayacağız.
Evet.
Şimdi ıspanağımızı beşamel sosla hazırladık. Şimdi ben bu ıspanağı bulunduğu kapı alıyorum. Hiçbir sorun yok. Bunun içerisine şimdi yumurtamızı koyacağız.
Atayım ben yapayım mı?
Yoğurdumuzu.
Ben yapabiliyorum.
Yap aşkım. Kır bakalım. Al birbirine böyle vur. Dikkat şeyi gelmesin kabuklar içine. Hı?
Evet.
İçine kırıyoruz iki yumurtayı. Sonra yoğurdumuzu, sıvı yağımızı ve sütümüzü katıp karıştıracağız.
Aa, iki tane çıktı.
<laughs> Aferin, bakayım sakın bir şey falan düşmedi değil mi? Düşmemiş.
Ya.
Aferin benim kızıma. Bunu burada koyalım.
Aha, elime yapıştılar.
Diğerini de kırıp yapabilirsem.
Uy ama.
Korkma, hiçbir şey yok. Bir şey olmaz kızım, korkma.
İki tane çıkıyor.
Aferin, ikişer ikişer çıktı.
Hı?
Hı?
<laughs> İğrenç.
Şimdi sen onu birazcık karıştır aşkım.
Uy ama.
Çok azıcık karıştır. Elini istersen bir suya tut da gel.
Elim mi? Tamam.
Birazcık karıştır onu.
Hep ikişer çıktı. Ne şanslıyız.
Evet. İçerisine sıvı yağımızı da katıyoruz arkadaşlar. O bir çay bardağı sıvı yağ dediğim.
Hı.
Sütümüzü de katıyoruz. Bir su bardağı süt.
Lezzetli gözüküyor şu an.
Sonra yoğurdumuzu.
Sanki yumurta nereden çıktı? Sanki şey gibi. Böyle.
Yoğurdu da katar mısın bebeğim?
Hı? Yok.
Yoğurdu da al, içine kat.
Kat kızım, kat kızım, kat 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 kat.
<laughs>
Aferin. Bunu da karıştıracağız.
Bismillah.
Yapılışında görüşeceğiz. Görüşeceğiz yani, pardon. <laughs>
Biz şimdi bu tavanın içine yapacağız. Ekmekle beraber içine şey edeceğiz. Annem şu an ekmeği açıyor. O açana kadar ben de biraz daha yapayım. Arkadaşlar bu sanki şu an pasta içine karamelli pasta gibi gözüküyor. Ama karamelli değil. Bu da bizim ekmeğimiz. Çok değişik bir ekmekmiş.
Evet, açtım. Bir tane biz yufkamızı alıyoruz değil mi kızım?
Şimdi çok büyük. Wow.
Çok büyük bir yufka. Yufkalar hep böyle. Alara. Sen kızım.
Onları böyle büyük zannettim.
Buna ne yapıyoruz? Şimdi bu hazırladığımız karışımdan birazcık her tarafına süreceğiz.
Ben biraz yukarı çıkayım. Arkadaşlar bakın. Sanki içine şu an vanilya atmışız <laughs> gibi gözüküyor. Ya da tek yağ atmışız gibi.
Tarafı katlıyoruz, açıyoruz.
Şu an kapatıyoruz. Bakın arkadaşlar. Kapatıyor anne.
Evet, kat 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 açalım.
Tek tek açıyor.
Her tarafına eşit ıslansın.
Evet, ıslandılar.
Ellerim de çok kurudu. Maalesef bu koronanın yüzünden her zaman ilaç yapmaktan ellerimiz mahvoldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer yufkamızı da bunun üzerine koyacağız. Böyle açıyoruz. Sorun yok. Zaten içinde kalıyor. Böyle. Hiçbir şekilde sorun yok. Sakın aman yırtıldı olmaz diye düşünmeyin. İçinde kalıyor. O yüzden.
Pardon, kamerayı kapattım. Yanlışlıkla arkadaşlar bir yere bir şey gördüm. Bakayım diğer kamerayı yanlışlıkla kapattım. Ponçikosu nerede acaba ya? Arkadaşlar bunu da size diyeyim. Benim kardeşim Talha hasta oldu. Değil mi anneciğim? Anneciğim?
Efendim.
Benim kardeşim hasta oldu değil mi arkadaşlar? Değil mi anneciğim?
Evet kızım. Şimdi bunu ne yapacağız bir tane?
Bunu keseceğiz ortadan.
Böyle.
Yandan ve oradan.
Evet. Şimdi arkadaşlar 4 eşit parçaya böleceğiz.
Evet. Vay be. 4 olacak.
Böyle.
Evet, öyle yapınca da 4 olacak. Uy, gidiyordum masanın üstüne.
Ben çok bakın kesmeye çalışıyorum. Bakın zarar görmesin.
Şu an çok lezzetli gözüküyor.
Evet, ben getirdim.
Sanki anne bize vuracakmış gibi gözüküyor.
Şimdi arkadaşlar bu bir parçayı da alıyoruz. Şimdi bunlara böyle iç malzemesi koyuyorum.
Şaka şaka arkadaşlar, bunu almaya gitti.
Bir kaşık iç malzemesi koydum. Bu şekilde böyle küçülteceğiz. Arkadaşlar
Bir daha diyebilir miyim? Orada duyulmadı.
bir kaşık iç malzemeden koydum güzel kızım.
Heh, Şimdi duyuldu.
Duyuldu mu bebeğim?
Demin kameranın şeysine, kameranın sesini açayım diyerken kapandı da.
Bunu da bu şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Böyle, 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 böyle sarıyoruz.
Yine açayım.
Bunu rulo haline getiriyoruz.
Güllü olacak.
Gül haline.
Gül olması önemli değil, değil mi?
Tepsiye veriyoruz.
Gül olması önemli değil, değil mi?
Aha, bu gül böreği olduğu için böyle yapıyoruz bebeğim.
Ama olması. Anne bunların hepsini böyle yapsın. Biz yine görüşürüz.
Arkadaşlar böreğimiz hazır. Üzerine de sürdük. Bu kadar suyu sakın endişe etmeyin. Bu bir iki saat en az durup bu suyu çekecek. Daha sonrasında 200 derecelik fırında pişireceğiz. Bunu dinlendirelim. Tekrar birlikte görüşeceğiz. Arkadaşlar böreğimiz bitti.
Evet, börek.
Bakın ne kadar lezzetli olmuş içi. Beşamel soslu ıspanaklı böreğimiz bitti.
Uy. Bakın arkadaşlar.
Evet. Ne yaptık? Evet arkadaşlar biz ailecek çok fazla üzeri çıtırlı sevmiyoruz. O yüzden ben pişer pişmez piştikten sonra fırından çıkardıktan sonra üzerine ıslak peçete koydum ki nemli kalsın diye. Bir de bunu 200 derecelik fırında 200 derecelik fırında yarım saat pişirdik. <laughs> Dilim dönmüyor ama. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Değil mi kızım? Benim oğluşum da burada yiyor bile hemen. Arkadaşlara da bay bay yapalım. Biz yemeğimize bakalım, tamam mı? Ben sana keseyim onu. Hadi bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.